Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an Çalışıyorum programımızda Bakara suresinin iki yüz yirmi birinci ayeti kerimesine geldik. Ve la tenkihul müşrikati hatta yu'minne. Allah'a şirk koşan kadınlarla onlar inanıncaya kadar e, evlenmeyin. Ve la emetun mü'minetun hayrun min müşriketin ve lev a'cebetkum. İnanan mümine bir cariye e, hoşunuza gitse bile e, ortak koşan müşrik bir kadından daha iyidir. Ve la tenkihul müşrikine hatta yu'minu. E, yine şirk koşan erkeklerle de onlar iman edinceye kadar ve la tenkihu, hani kızlarınızı evlendirmeyin. Ve la abdun mü'minun hayrun min müşrikin ve lev a'cebekum. E, mümin bir e, köle hoşunuza e, gitse bile müşrik bir erkekten daha iyidir. Ulaike yed'une ilen nar. Onlar ateşe çağırıyorlar. Vallahu yed'u ilel cenneh vel mağfireti biiznih. Allah ise e, izniyle mağfirete ve cennete, cennete ve mağfirete çağırıyor. Ve yubeyyinu ayatihi linnâsi leallehum yetezekkerun. Ve e, insanlara ayetlerini böylece açıklıyor ki umulur ki düşünürler. Evet, ve la tenkihul müşrikati hatta yu'minne. Burada baştaki vav istinafiyedir. La e, devamındaki la ise nahiyedir. E, yine tenkihu, yani nikahlamayın. Bu ise fiilun mudari'un meczumun billah ve alametu cezmihi hazfun nundur. Nunun düşmesi yani. İçindeki vav fi mahalli ref faildir. El müşrikati mef'ulun bih ve mansuptur ve alametu nasbihi el kesredir. Hatta harfu gayedir ve nasbdır ve cerdir. Bir mana ila en kadar veya taki manasındadır. Yu'minne e, fi'lun e, mudari'un mebniyun ala sukun, sukun üzere mebnidir. Littisalihi bi nunin nisve, e, evet, cem müennes nunu bitiştiği için. Fi mahalli nasb ve e, burada nasb mahallindedir. Bi enil mudmareti vücuben, vücuben ba'de hatta. Hatta'dan sonra gizli gelmesi zorunlu olan bir en ile bu muzari fiil nasb mahallindedir. Ve nunun nisve ise e, nedir? Damirun muttasılun fi mahalli ref faildir. Ve cümletu yu'minne e, sılatu mevsulin harfiyin la mahalle leha minel i'rab.
Vel fi'lu yu'minne fi te'vili mastar fi mahalli cerbi ila vel car vel mecrur müteallikani bi e, tenkihu'ya müteallıktır. Ve cümletu ve la tenkihu bu ise istinafiyedir. La mahalle leha minel e, i'rab. Ve la emetun e, müminetun hayrun e, min müşriketin velev e, acebetkum. Evet, ayet-i kerimenin devamı. Baştaki vav istinaf içindir veya hal içindir. Le emetun buradaki lam lil ibtida ve tevkid içindir. Eme yani bu cariye manasındaki eme müptedadır, merfudur. Müminetun ise sıfatun li eme, onun sıfatıdır, merfudur. E, Hayrun haberül müpteda merfudur. Min müşriketin car ve mecrurdur. Müteallikani bi ismi tafdil ve huve hayrun. Oraya müteallıktır. Vel cümletu istinafiyedir. Ev fi mahalli nasb alel haldir. E, velev buradaki vav e, hal içindir. Lev ise bir mana in manasındadır. Fi misli hâze terkib fehiye şartiyedir. A'cebetkum bu ise e, acebe burada fiilun madin, mazi fiildir ve huve fiilü şarttır. Oraya bitişmiş olan t ise lit te'enith içindir. Vel fail damirun müstetirun takdiruhu e, nedir? E, hiyedir. E, ye'udu ala eme oraya dönmektedir. Vel kaf ise fi mahalli nasb'tır mef'ulün bih olarak. Ve cevabı şart mütekaddemun aleyhidir. Ev mahzufun delle aleyhil mütekaddim. Öne geçen ona e, delil olur. E, takdir ve in acebetkumul emetul müşriketu. Evet, burada el emetul müşrike var. Fel emetul müminetu hayrun minha. Evet, burada da fel emetul mümine diye bir takdir var. Ve cümletu velev acebetkum, hoşunuza gitse bile manasında bu cümle fi mahalli nasb'dır alel hal olarak. Ve la tunkihul müşrikine hatta yu'minu. Evet, burada ve la tunkihu, tenkihu diye okumuş olabiliriz. Doğrusu tunkihu olacak. Evet, baştaki vav atıf içindir. Ve la ise nahiyedir. Tunkihu fiilun mudari'un, mudari fiildir, meczumdur. Vav ise fi mahalli ref faildir. El müşrikine mef'ulün bihtir ve mansuptur, nasb alameti y'dir. Vel mef'ulü thani mahzufun ey el müminat. Evet, burada müminat mahzuftur. Vel cümletu ma'tufetun alel cümletu sabika ve la tenkihul müşrikat. Oraya e, ma'tuftur. Hatta yu'minu. E, bu da az önce geçti. Tekaddeme irabuhu misluhu fi hadihil aye aynısıdır. Ve alametu nasbil mudari huna hazfun nun, nunun hazfıdır. Vel vav içindeki vav ise fi mahalli ref faildir.
Evet, velev vele abdun müminun hayrun min müşrikin velev a'cebekum. Evet, buradaki e, irabda az önce geçti. Tekaddeme irabu mislihi fi hâzihil aye. E, evet, az önce geçti. Müf, e, müfredat ve cümel, e, kelime ve cümleler de aynıdır. Ulaike yed'une ilen nar. Onlar ateşe çağırırlar. Ulaike müptedadır ve e, mebnün alel kesridir. Fi mahalli reftir. Vel kaf ise hitap içindir. E, yed'une fi'lun mudari'un merfu'undur. İçindeki vav faildir. Vel mef'ul mahzuftur. Takdir nedir? Yed'unen nase şeklindedir. İlen nar car ve mecrurdur ve müteallikani bi yed'u. Buraya müteallıktır. Ve cümletu yed'une ilen nar. Bu cümle haberül mübteda ulaike. Ulaike'nin haberidir. Fehiye fi mahalli ref. Ref mahallindedir. Ve cümletu ulaike yed'une ilen nar. Ve bu cümle istinafiyedir. La mahalle leha minel irab. İrab'tan mahalli yoktur. Vallahu yed'u ilel cenneti vel mağfireti bi iznihi. Evet, burada irabu hâzel cüz'ü minel ayeti ke irabi ma tekaddemehu. Evet, bu kısmın ilk kısmı geçenki ayetteki gibidir. Allahu e, lafzul celaledir e, ve müptedadır. Ve cümletu yed'u e, haberdir. E, İlel cenneti bu ise car ve mecrurdur. Müteallikani bi yed'u. Yed'u'ya müteallıktır. Vel mağfire. Mağfiretteki vav, yani baştaki vav atıf harfidir. El mağfireti matufun e, e, nereye matuftur? Alel cenneti. Oraya matuftur. Mecrurun misluhu, onun gibi mecrurdur. Bi iznihi. Bu ise e, car ve mecrurdur. Vel e, ha'u e, sonundaki hi ise e, damirun muttasilun fi mahalli cer bil idafetidir. Vel cümletu ma'tufatun alel cümleti kableha fela mahalle leha. İrab'tan mahalli yoktur öncesi gibi. Ve yubeyyinu ayatihi linnâsi leallehum yetezekkerun. Buradaki yubeyyinu baştaki vav e, atıf harfidir. Yubeyyinu fi'lun mudari'un merfu'undur. Vel fa'il e, ise damirun müstetirun yaudu ile lafzıl celaledir. Ayatihi mef'ulun bih mansuptur. Ve alametu nasbi el kesredir. Vel ha ve sonundaki hi ise e, fi mahalli cer bil idafetidir. Linnasi car ve mecrur müteallikani bi yubeyyinudur. Vel cümletu ma'tufatun ala cümleti yed'u ilel cenne. Evet, oraya ma'tuftur. Leallehum, buradaki lealle harfun nasihundur. E, vel ha'u ise damirun fi mahalli nasb ismu lealledir. Yetezekkerun, bu ise fi'lun mudari'un merfu'undur ve alametu raf'ihi subutun nundur.
Vel vav içindeki vav ise fi mahalli ref faildir. Vel mef'ul mahzuftur ve takdir yetezekkerûnallâhe ev âyâtihi. Evet, burada Allah'e ev ayati şeklinde bir ifade vardır. Ve cümletu yetezekkerûne fi mahalli ref haberu lealledir. Ve cümletu leallehum yetezekkerûn ise istinafiye taliliyedir. La mahalle leha minel i'rab dedik. Burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah diğer ayet-i kerimeyle devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.